Ee, arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Ee, kameram biraz kötü olabilir, kusura bakmayın. Şu anda Omegle'de insanları trolleyeceğiz. Arkadaşlar Omegle'de insanlara espri yapacağız kardeşim. Bakalım nasıl karşılayacaklar. Umarım dava yemeyiz. Ee, size bir espri yapabilir miyim? Neyse geçti ya.
Lan bizi kim alabilir?
Espri, yap espri yapabilir miyim?
Bir saniye dur hele. Sen o çocuk musun gerçi? Bir kapat lan
Bu arada dostlar, Eren Elmalı demişken kardeşim aklıma bir espri geldi. Söyleyebilir miyim?
Dur dur. Bir o bir tane şeyle konuşuyordun ya.
Bu, Bu arada E, bu arada videodayım.
Ahmet. Dur, neydi? Bir dakika dur dur.
Ya dur dur sana kardeşim, dur dur la.
Ahmet miydi o?
Ahmet, e, ufa bas kardeş.
İsmail.
Mesut, Mesut Kahveci, Fincancı.
İrfancan Kahveci değil de İrfancan Fincancı. E, bu arada e, yay- yayınlamamda izin var mı? Videodayım da.
Kirve yayınla tabii, sıkıntı yok da Takip ediyoruz ha.
Eyvallah.
Aa, çok iyi anladım.
E, bu espri yapabilir miyim kanka? Espri. Bir
Çıktım sevda falında.
E, merhabalar. Size bir espri yapabilir miyim?
Merhaba.
E,
Abi sen TikTok çekmiyor musun?
Evet, şu anda videodayım bu arada.
Oğlum bu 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 ünlü lan bu.
Eren Elmalı demişken kardeşim, Eren Elmalı, Eren Armutlu. Anladın mı kanka?
Dur abi dur.
Anladım kardeşim.
Bu arada bir espri yapabilir miyim gençler?
Aa, orospu çocuğu.
Çıktım.
Arda mı lan bu?
Bu arada dostlar, Eren Elmalı demişken
Lan! Ya telefondan tutuyor gerizekalı. Poyraz ne?
Ben de mi konuşuyorsun sen? Onlar arkadan hav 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 hav. Bir espri yapabilir miyim kanka?
Ne?
Bir espri yapabilir miyim?
Kanki bir şey söyleyeceğim. Seni tanıyorum ama e, insanlara kendini böyle tanıtman çok itici ve ezikçe duruyor, haberin olsun. Seni tanıyorum evet.
Tamam. Eren Elmalı demişken kardeşim, Eren Elmalı, Eren Armutlu. Selamünaleyküm.
Al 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 bir şey. <laughs> Aleykümselam Festi kardeşim.
E, nasılsın?
Bir espri yapar mısın bana? Seviyorum seni. İzliyorum videolarını.
Yapayım. Ee, İrfan Can Kahveci değil de İrfan Can Çaycı. Selamünaleyküm kanka. Şimdi ben YouTube'a video çekiyorum. Şöyle bir konseptim var. Ee, açıklayabilir miyim?
Tanıyorum seni ya.
Aa, tanıdık. Neyse şimdi ben bir espri yapacağım. Tamam mı? Gülersen bir puan kazanıyorum. Gülmezsem eksi puana düşüyorum. Okey.
Tamam.
Bu arada dostlar, İrfan Can Kahveci demişken kardeşim aklıma bir <laughs> Bu arada dostlar, anam Allah'ım ya. Bu arada dostlar, Eren Elmalı demişken kardeşim aklıma bir espri geldi. Söyleyebilir miyim? Abi geçmeyin ya. Allah belanı vermesin ya. Selamünaleyküm reis. YouTube'a
Reis aleykümselam, yayında mısın?
Yayında değilim de YouTube'a video çekiyorum. Çekeyim mi?
Ne videosu?
Şimdi şöyle bir video, tamam mı?
Hayır, tanırım.
Söylüyorum. Ee, ben size bir espri yapacağım. Eğer gülerseniz bir puan kazanıyorum. Gülmezseniz hiçbir şey yok. Okey.
YouTube kanalının ismi ne?
Esufy.
Ona göre. Ay hiç hiç görünmeyeyim biliyor musun? Şimdi rezil mezil olurum ben.
Bak.
Tanınmış biriyim bir de ben biliyor musun?
Yemin et ben de tanınmış biriyim.
Petek ben.
Petek Alemdar mı lan?
Evet.
Yalan. Ee, şimdi sizle bir oyun oynayacağız.
Biz de aynı işte. Nasılsınız?
İyiyiz. Şimdi siz sizle bir oyun oynayacağız. Kaç kişiyle konuşuyorsunuz amına?
Lewandowski geldi. Lewandowski.
Ee, selamünaleyküm. Şimdi e, YouTube'da videodayım. Ee, öncelikle size bir şey yapmak istiyorum.
Aa kardeşim.
Size bir challenge yapmak istiyorum. Okey misiniz?
Tanıyorum lan ben bunu. Kardeşim.
Şimdi ben size bir espri yapacağım. Eğer sizi güldürebilirsem e, bir puan kazanıyorum. Güldüremezsem eksi puan eksi puan yapıyorum.
Sen hiç uğraşma kardeşim, ben güldüm. Tamam.
Tamam mı? Bu arada dostlar, İrfan Can Kahveci demişken kardeşim aklıma bir espri geldi. Söyleyebilir miyim?
Söyle kardeşim.
İrfan Can Kahveci değil de İrfan Can Çaycı.
Bu arada dostlar Eren Elmalı demişken kardeşim.
Ama- Ama gülmeniz lazımdı kanka ya.
İyi, çok komik.